GeoGuessr'ın düello moduna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yabancıları tokatlamaya <laughs> devam ediyoruz. Hemen bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Yorumunuzu alırım. En azından bir yorumu hak ettiğimi düşünüyorum. Ee, burada bir takım yazılar var. Direkt yine sevmediğimiz işte Doğu Avrupa yazılarından biri. Macaristan'dayız. Direkt başkenti işaretleyeceğim. Budapeşte'de de şöyle uzaktan bir tahmin yaptım. Başkentin hafif biraz dışında mıyız? Yok, tam merkezi bir yerdeyiz. Herhalde yakındır diye düşünüyorum. Budapeşte dışında bir yerde çok çıkmıyor Macaristan'da açıkçası ama. Sen nereyi işaretledin? O da Berlin işaretlemiş. Olsun, herhalde internet uzantısını görmedi. bin sekiz yüz puan buradan vurduk. Hiç damage almadan, hasar almadan oyunumuzu devam ettiririz diye umut ediyorum. İkinci turdayız. Şarküteri, Fransa'dayız. Ee, Fransa'nın neresini işaretlesek? Paris'i işaretleyeceğim. Paris'in çok çok içinde bir yer olmadığını tahmin ediyorum ama yani bambaşka bir yer de olabilir. Şöyle Versay'a yakın bir yer işaretleyeceğim. Değil ama yani şu şuralar çıkmasın. Umarım Par- şey Fransa'nın doğusu batısı bir yeri çıkmaz yani. Hadi bakalım. Şarküteri ve o nereyi? Evet, batısı çıktı bu arada tahmin ettiğim gibi. Tam olarak da gösterdiğim yer çıktı. O da nereyi işaretlemiş? Orada bambaşka Polonya'yı falan işaretlemiş. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Güneş güneyde, kuzey yarımküredeyiz. Direkt Norveç'i yapıştıralım mı arkadaşlar? Norveç ya da İsveç. İsveç'i yapıştıralım. Çok hızlı bir tahmin yaptı. Okey. Biz de Stockholm'e yakın bir yer işaretleyelim. Finlandiya'ymış. Biz daha yakınız. Güzel. Ve güzel derken oyunu bitirdik. Güzel. İlk tur çok iyiydi. Kendimi tebrik ediyorum. Hadi bakalım ikinci turdan devam. Evet, ikinci turdan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir Avrupa şehri gibi görünüyor. Şu ekran açılırsa evet. Avrupa şehrindeyiz. Hemen şöyle yaklaştıralım. Allah Allah, çok ilginç. Almanya'dayız. Neden çok ilginç dedim? Almanya çok fazla çıkmıyor şeyde, e, bu modda, düello modunda. Ama okey, Almanya'dayız. Tamam. Berlin'i işaretledim. Yani başka bir şehri olabilir mi bilmiyorum ama sanırım Berlin'deyiz. Bu arada bina sansürleri Almanya'da ve birkaç Avrupa ülkesinde daha görebilirsiniz bunu arkadaşlar. Berlin'deymişiz. İkimiz de Berlin işaretledik. Ben bir tık daha yakınım. Buradan yirmi iki puan vurduk. Güzel bir başlangıç. Hadi bakalım. Rakibimiz de dişli bir rakip sanırım. Ee, bakalım Amerika gibi görünüyor ama değil gibi de. Amerika mı diyelim? Kanada mı diyelim? Amerika mı diyelim? Kanada mı diyelim? Şu tırdan bir şey çıkar. Deyros. Deyros tırdan bir şey çıkmadı. Dedicated Logistics. Tırın arkasında bir şey yazıyor mu? Bir internet sitesi be abicim. Hadi bir tık daha geri. Kanada'daymışız. Kanada'nın neresidir bu? Fransızca konuşulan bir yer. Şu Montreal'de bir yeri işaretliyorum. Amerika mı Kanada mı ikileminde bazen kalıyorum arkadaşlar. Yani aslında şuralardan fark edilebiliyor ama çok da emin olmamak lazım. Amerika'da eyalet sistemi olduğu için her eyalette o işaretler falan farklı. Yine yakın yerleri işaretledik. altı yüz otuz beş puan fena değil. Rakibimiz iyi oynuyor. Rakibimiz fena oynamıyor. Güzel. Böyle dişli, dişli rakiplerle oynamak benim de gayet hoşuma gidiyor. Hem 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 hem.
Güney yarı... Ha, yani bir dakika. Tayca mı yazıyor burada ya? Tayland'dayız galiba. Bilmiyorum. Tayland'ın bu sefer biraz ortasını işaretleyeceğim ya. Geçen gün çünkü Bangkok'u işaretledik. Kuzeyde Chiang Rai'de bir yer çıktı. Tam ortasını bir yerini işaretleyelim. Kamboçya'ymış. Bak yine çıkmayan ülkelerden biri. Kamboçya. İkisinin alfabesi benziyor. Ben ayırt edemiyorum. O kadar da değil artık. O kadar da değil. Ha, Ege'de bir yerdeyiz gibi hissettim. Değil değil. Alakası yok. Ee, Güney yarımküredeyiz. Şunlar Balkan şeyine benziyor. Hemen tabela var. Tabelaya bakalım. Arkadaşa bu arada iyi damage vurduk. Bir yerden garip sesler geliyor ama okey. Şili'deyiz. Ee, neresini işaretlesek? Santiago'ya yakın bir yer işaretliyorum. Şili'de olduğumuzda o da büyük ihtimalle görmüştür zaten. Santiago değil de sanki daha kuzeyinde bir yer ya. Şu kurak alandan şüpheleniyorum. Göreceğiz. Evet, daha kuzeyindeymiş. İkimiz de doğru ülkedeyiz. O benden daha yakın. Keşke bunu bu kadar geç e, söylemeseydim. İşaretlemeden önce biraz daha yukarı işaretlesene. İyileşme turundayız arkadaşlar. Direkt Güney, Amer- Güney Afrika'yı yapıştırıyorum. Hatta şurada bir yerdeyiz. Bence. Ona da fırsat vermeyelim. Geçsin dursun. O nereye işaretleyecek merak ediyorum. Güney Afrika olduğunu anlayabilecek mi acaba? Helal olsun. Botswana'daymışız bu arada. Arkadaş iyi oynuyor. Güzel. Böyle rakipleri görmeyeli uzun zaman oldu. İsrail'deyiz. Neresi olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Aa, neresi çıkmıştı geçen? Tel Aviv'e şuralarda bir yer işaretliyorum. Kudüs'te, yani Kudüs Tel Aviv arası çıkmıyor. Tel Aviv'in biraz kuzeyini işaretledim. Tam Tel Aviv'deymişiz. Yakınız. Güzel. doksan puan yeterli olmadı. İnanılmaz çekişmeli bir maç. Çok hoşuma gidiyor şu an. Bir yerden garip sesler duyuyorum ama ya. Komşularım çıldırdı galiba. Ne oluyor? Ha. Şimdi trafik soldan akıyor. Hmm. Avrupa plakası var. Avrupa plakası var. Risk. Ha. Hım hım hım. Arkadaşlar eğer aklımda iki tane ülke var. Bu riski alsam mı bilmiyorum. Bunları Victoria, Zabuk Gastri. Soldan akıyor trafik. Arkadaşlar emin miyiz bundan bilmiyorum ama Malta'yı işaretleyeceğim. Neresi olduğunu bilmiyorum. Şuraları bir yere işaretleyeceğim. Sanırım Malta'dayız. Çok nadir çıkıyor Malta. İki kat hasar vuracağız eğer doğru tahmin edersek. O nereyi? Malta'da mıyız? Abi mükemmel. dokuz bin sekiz yüz puan. Arkadaşlar bu tur çok iyiydi. Bu tur çok iyiydi. Çok çekişmeliydi. Arkadaşı da tebrik ediyorum. O da çok iyi oynuyordu. Malta'yı bilememesi doğal. Çünkü çok nadir çıkıyor. Ayırt etmek zor. Eğer daha önce oynamadıysanız anlam veremezsiniz o kadar. Arkadaşı tebrik ediyorum. Üçüncü turdan devam ediyoruz. Güney yarım kürede gibiyiz. Şuradaki... Aa, sinek var. Bu sinek olunca bir ülke oluyordu galiba ama onları unuttum bak. O kadar iyi çalışmadım. Ee, Güney yarım kürede olduğumuzdan emin miyiz? Tekrar bir kontrol edeceğim. Emin değiliz. Ee, okey. Daha böyle ekvatora yakın. Yani o eksen eğikliğinin bir bölgesi var ya, oraya yakın bir yerdeyiz ama şimdi Rusya demeyeceğim. Rusya demeyeceğim. Sebebi de şu. Rusya çıkmıyor abi oyunda. Ama Ukrayna da demeyeceğim. Ya da desek mi? Makedonya gibi bir şey diyesim var ama. Hadi Ukrayna diyelim, tamam. Tamam, Ukrayna diyelim. Şuraları bir yere işaretliyorum. Evet, Ukra bayağı yakın tahmin etmişiz. dört bin sekiz yüz yetmiş üç puan. Güzel. Güzel. Arkadaş Rusya'nın doğusunu işaretlemiş. O düello modunda çıkmıyor o kadar. Güney yarım kürede gibiyiz. Ya da pusula hatalı. Yeni Zelanda diyesim var. Ee, Yeni Zelanda diyesim var. Trafikte soldan akıyor mu? Pusula hatalıysa yalnız yanarız. Hayatımı... Pusula hatalı değildir ya. Yeni Zelanda'yı yapıştırıyorum. Trafik soldan akıyor. Ee, Auckland Demeyeceğim. Batıda bir yer olduğunu düşünüyorum. Şurayı işaretliyorum. Daha batı, şey batı diyorum. Güneyde. Ben de karıştırdım artık sağım solum ya. Bakalım o ne, nereyi işaretleyecek. Eğer çizgiler sarı olsaydı Lesotho diyebilirdim ama bakalım. Evet, daha güneydeymiş. Daha güneyinde bir yer. üç bin dokuz yüz elli üç puan. Bu kısa sürdü. O hiç tahmin yapmadı. İyi oynadık. Fena oynamadık. Bu sefer üç turda bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bir tur daha. Hadi devam. Gazı almışken devam. Evet, hadi bakalım. Bu turda nasıl bir performans çıkaracağız? Ah, hadi bakalım. Burada direkt böyle yazılar görünce atlamayın arkadaşlar normalde ama burası da herhalde Tayvan. Çünkü bazen şunu bir işaretleyeyim, ben anlatacağım size. Taipei'ye yakın bir yer işaretliyorum. Şimdi bazen mesela Amerika'da Chinatown'un içine koyuyorlar sizi. Diyorsunuz ki ya burası Çin, burası Tayvan ama aslında Amerika'dasınız falan. Ona dikkat edin. Biraz sağa sola iyi bakın. Japonca yazı gördüm. Tak Japonya demeyin. Bu arada yakın işaretledik. Yani şehir doğru değil ama ülke doğru en azından. O kadar uzak değil. Güzel. Hmm. Bangladeş diyelim. Ee, Bangladeş mi desek? Bangladeş diyelim. Dhaka'ya yakın bir yer işaretleyelim. Kamboçya'ymış. Biraz önce ondan şüphelendim biliyor musunuz? Kamboçya beni bitiriyor ya. Bu oyunda yani en sevmediğim yer e, Kamboçya. Türkiye'deyiz. Plakalar okunmuyor. Ceyhun Gezer. İsim soy isim de vermesek iyiydi ama. beş yüz elli üç. Bir tane şehir kodu olsaydı güzel olurdu aslında. Türkiye'nin neresinde olduğumuzu bulmaya çalışıyorum. Bir tık. Ulan Türkiye'de olduğumuzu biliyorum. Bana şey yapma ya. Antalya'ya yakın bir yer işaretleyeceğim. Oha! <laughs> Bu arkadaş da mı Türk? Güzel. Hatay'daymışız. Hiç gitmedim. Hatay'da arkadaşlara selam buradan. Ya Türk ya da şey salladı. Ya biliyor yani, iyi oynuyor bilmiyorum. Ee, trafik sağdan akıyor. Güneydeyiz. Bu işaretler bana biraz önce çıkmadı mı ya bu? Çok da böyle İngilizce konuşulan bir yermiş gibi geldi bana ama. Amerika'da mıyız ya? Hadi şurayı Kanada'yı işaretliyorum. İkimiz de aynı yeri işaretledik. Okey. Kaçırdık. otuz altı puan buradan yedik. Biraz önce bir saç, yani Türkiye'de niye bulamadım bilmiyorum. Alan kodu falan yoktu ya. Çok gitmediğim için bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Ha bu Healing Tour. Healing Tour'sa çok fazla gezinmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yani rastgele atıyorum arkadaşlar. Asya'da bir yeri salladım şöyle. Hiç ülkeye bile bakmadım. Tayland'ın doğusunda bir yeri işaretlemişiz. Doğru mu? İyi, yakın. Ama Kamboçya sınırları içinde. Bir daha böyle bir şeyden şüphelenirsem Kamboçya'yı yapıştıracağım ya. Yunanistan'a benzettim şu an ama değil herhalde. Şurada yazı var ya. Hemen yazıya doğru koş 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 koş. O da aynı şeyi yapıyordur umarım. Çok yaptığım şey hiç akıl kârı değil. Aa, okuyamıyorum ki. Şeyden görünüyor muydu? Hiçbir şey okuyamadım ya. Fransızca mı yazıyor? S'le biten bir şey gördüm. Fransa'ya bastım. Yunanistan'a benziyor dedim. Oğlum yazıları okuyamadım arkadaşlar. Aklıma gelen ilk şeyi yapıştıracağım ya. Şu an yenmiştik yani. Bir turda kötü yapsak var ya, herif yapıştıracak bize. Hiç hoş değil. Geri gel. Bu da ilginç. Yani çıkmıyor normalde. Sri Lanka'nın Colombo'ya yakın bir yerini işaretliyorum. Düello modunda çıkmıyor Sri Lanka, ne alaka? Ya da daha az çıkıyor diyebilirim yani. Bir kere falan gördüm. Sri Lanka'nın kuzeyiymiş ama. Güzel, kazandık. İşte bu. Şu hataları da yapmasam daha güzel olacak arkadaşlar. O zaman son turda oynayalım. Hadi bakalım. Evet, neredeyiz? Bangladeş'teyiz. Son turun ilk roundunda Bangladeş'te. Şu mouse'u değiştireceğim bu arada. Yine Dhaka'yı işaretliyorum. Dhaka'da bir yer diye düşünüyorum. Bangladeş'in farklı yerleri de çıkabiliyor ama sorun değil. Chattogram falan da olabilir. Bu tarafta şuralarda çıkıyor bazen. Arkadaş bir yeri işaretleyecek mi? Bu sefer ne olur oyundan çıkmamış olsun. Hah, güzel. Neredeymişiz?
Bayağı nokta atışı ya. Nokta atışı. <laughs> Mükemmel. Güzel. Sağdan akan bir trafik. Avrupamsı bir yer. Yine mi Doğu Avrupa'ya? Zdenka. Zdenka ama Avrupa değil gibi. Bir dakika, plakaya bir bakmam lazım. Dalmatinska Ulica. Aa, Sırbistan falan mı? Ne diyeceğiz buraya? Sevmediğimiz Doğu Avrupa dillerinden biri. Ya ben böyle söylüyorum ama gerçekten arkadaşlar hoşuma gitmiyor yani. Çünkü hepsi birbirine benziyor. Makedonya mı burası? İsimler tutuyor. Balkanlarda bir yerdeyiz. Montenegro değil. Makedonya'da bir yer diye düşünüyorum ama Üsküp'e yakın bir yer işaretleyeceğim. Burada bayrak mı var? Ee, Balkanlardaymış. Ha okey, Hırvatistan. Hırvatistan ama plakalar niye Avrupa değil acaba ya? Ben ona bir tekrardan bakacağım. Ben mi gözden bir şey kaçırdım bilmiyorum. Güneş nerede abisi? Güneş güneyde mi? Kuzey yarımküre. Sağdan akan trafik. Güneş güneyde. Dağlık bir yerdeyiz. Yollar çok kötü. Kurak bir yer de değil burası. Kuzeyde burası neresi olabilir arkadaşlar? üç yüz yirmi altı puanı kalmış ya. Herifi öldürmeden iyi bir acı çektirsek iyi olacak. Yani nokta atışı yapalım falan demeye çalışıyorum. Şu an siz ne derdiniz buraya? Yorumlarda yazın. Buralarda bir yer. Afrika değil gibi. Asya'da bir yer de olabilir. Asya'da bir yer değil burası ya. Burası Guatemala abi. Bence. İşaretledim ya. Guatemala işaretledim. Emin değilim ama arkadaşlar. Ya kesinlikle emin değilim. Oha! Bak yalan söylemeyeceğim. Bu oyunu iyi oynadığımı biliyorum. Ama bu kadarını ben de kendimden beklemiyordum. Çok iyi. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.